Günaydın. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmetleri aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalımda söylenen yorumlar ve sadece e, belirtilen öngörüler kendi çerçevemde sunulmaktadır. Bu konuda söylenen yorumları sadece kişisel yorumlarımdır ve değerlendirmelerimdir. Bu yorumlar mali durumunuz ileri risk getirecek e, tercihlerinize ya da sizin kendi risk gruplarınıza uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamasını özellikle ifade etmek isterim. Her videomda olduğu gibi bu yarımı yeniliyorum. Çünkü yorumlarıma bakarak al sat al sat yapan arkadaşlar öngörü ve tahminler gerçekleşmediği zaman senin yüzünden cümlesi çok komik bir cümle oluyor arkadaşlar. Altın fiyatları haftaya yatay bir seyirde başladığını gözlemliyoruz. Altın fiyatları özellikle geçen haftaya kıyasla biraz daha sakin seyirde başlamasının nedeni e, özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in e, sıcak para akışını biraz daha durdurması. Diğer yandan kar satışları. Altın ons fiyatı bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz sekiz dolar seviyesine kadar yükseldi. Buradan tekrar e, güçlü direnç seviyesi bin yedi yüz yirmi dolar seviyesine kadar gerilediğini görmüş olduk. Özellikle bin yedi yüz yirmi dolar kritik bir direnç seviyesi, yükselişlerin devam edebilmesi için bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerine yükselmesi gerektiğini e, belirtmek isterim. Benim teknik olarak takip edeceğim seviye bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi. Aşağıda düşüşlerin devam edebilmesi için de bin altı yüz elli dolar seviyesini aşağı yönlü kırması gerekiyor. Kabaca baktığımız zaman altın ons fiyatında bin altı yüz elli bin yedi yüz elli dolar aralığını takip ettiğimi ifade etmek isterim. Gelelim altının gram fiyatına. Altının gram fiyatı geçen hafta üç yüz doksan lira, yani üç yüz seksen dokuz nokta altmış beş, üç yüz doksan diyebiliriz kapatasak. üç yüz doksan lira seviyesine kadar yükseldi. Dolar kurunun yedi lira seviyesine kadar yükselmesi çok ciddi anlamda destekledi altının gram fiyatını. Bu anlamda altının gram fiyatı iki bin yirmi yılının zirve seviyesi olan üç yüz doksan bir buçuk lira seviyesine neredeyse yakın bir yerde e, test ettiğini söyleyebiliriz. Bu hafta altının gram fiyatında üç yüz seksen lira seviyesinin destek seviyesi, üç yüz seksen sekiz lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğim. üç yüz seksen lira seviyesi aşağı yönlü kırılırsa düşüşlerde üç yüz yetmiş beş lira seviyesini destek konumunda takip etmeye devam edeceğim.
Altın fiyatları tabii ki yükselişlerini suni bir şekilde sürdürdüğünü düşünüyorum. Yani altın fiyatlarını olumlu yönde destekleyecek, fiziki alım yönünde destekleyecek dünyada herhangi bir bahanesi yok bana göre. Neden yok? E T F'lerde yani internet ortamında talep artışı insanları bir noktada hazır dünyadaki bütün insanlar eve hapsolmuşken bir testten geçiriyorlar insanlar. Ne testidir bu? İnsanlar varlıklarını sadece internet üzerinden alsat yaparak insanları bir kumar bağımlılığı haline getiriyorlar. İnsanlar internetten alsat yaparak para kazanarak, para katlayacak vesaire gibi düşünceleri insanlara empoze etmeye çalışıyorlar. Tabii ki tezgah aynı tezgah olduğu için her zaman kumarı oynayan değil, oynatan kazanacak arkadaşlar. Burada insanları bütün varlıklarını net bir şekilde hazır evdeyiz, çalışmıyoruz. Dünyada bütün her yer durdu, fabrikalar kapandı. İnsanlar varlıklarını alsat yaparak hem borsada hem dövizde hem emtia tarafında her yerden alsat yaparak bir şekilde hayatını sürdürüyorlar. Aslında bu oyun kurucuların çok çok işine geliyor. Bankalardaki makas aralığına bakarsanız arkadaşlar, oynayanın değil oynatanın kazandığını hep beraber zaten görmüş olacaksınız. Ama bu ne zamana kadar devam edecek? İnsanlar alın terilerini, birikimlerini tamamen kaybettiğine kadar. Yani bu insanlar bütün birikimlerini kaybettikten sonra, sıfırı tükettikten sonra onların asıl tezgahı kredi musluklarına muhtaç kalacaklar. Bu sefer onlara köle, köle gibi çalışmaya devam edecekler. Diğer yandan dünyada bütün ülkelerde düğün sezonu durdu. Düğünler yapılmıyor, ötelendi. Eylül, Ekim ve Kasım aylarına ötelendi. Düğün, o düğün, dünyada düğünlerin olmayışı ne oluyor? Fiziki işlenmiş altın grubuna olan e, takıların talebinde e, hiçbir artış olmadığını işaret ediyor. E, düğün tarafı yok, insanlar altın almıyor. İşte herkes e, evinde, hiç kimse çalışmıyor. Bir getirisi yok. Yani bir geliri olmadığı için insanlar fiziki altın alamıyor. Aksine herkes altın bozdurarak hayatını sürdürüyor. Altın talebinin olmadığı yerde altının sadece internette yani e, Forex ekranlarında e, yükseliyor olması burada insanları bir kez daha düşündürüyor. O yüzden düşüş beklentimi ve öngörümü devam ettiriyorum. Bu tarafta hiçbir sorun yok. E, öngörü ve tahminlerimde bir değişiklik olsaydı zaten söylerdim. Ben altın fiyatlarını yine ciddi bir şekilde düzeltme hareketleri beklediğimi ifade etmek isterim. Nisan ayının son haftasındayız. Nisan, hafta, Nisan ayında maalesef gerçekleşmedi. Ki inşallah gerçekleşseydi. Kimin için gerçekleşseydi? Altın borcu olanlar için ya da düğün yapacak olan vatandaşlar için. Ama düğün yapacak olan vatandaşlar için şöyle bir iyi gelişme oldu. Nasıl olsa düğünler ötelendi. Hazır altın fiyatları yüksek. Altın alma zorunluluğu ya da mecburiyeti ortadan kalkmış oldu. O yüzden onlar için bir fırsat olmuş oldu. Ha, al sat yapanlar hazır altınını e, ucuz fiyattan bozdurdu. Düştüğü zaman tekrar yerine koyacaktı. Onlar da bekleyecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Gümüş. Gümüşte de bir miktar e, düşük fiyatlar beklemeye devam ediyorum. üç üç buçuk lira aralığında gidip gelecek. E, onsu da on üç on beş dolar aralığında gidip geleceğini ben tahmin ediyorum. Altına göre performansı daha düşük olacak gümüşün ama getiri bakımından özellikle önümüzdeki üç yıl boyunca bir, iki ve üçüncü yıllar boyunca altından daha çok getirisi olacağını tahmin ediyorum. E, performans açısından altından daha cılız hareket edecek kazanım anlamında, e, dalgalı seyir anlamında ama getiri anlamında altından fazla getirisi olacağını tekrar düşünüyorum. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Sağlıcakla kalın.